Öğrencilerin hangi takımları tuttuğu bir dairesel grafikle verilmiştir. Dairesel grafikte ilk olarak verilmeyen açıları bulmaya çalışalım. Burada K L dairenin çapıdır denmiş. K L çap ise burası yarım daire yapar. Yani yüz seksen derece yapması gerekiyor. altmış derece bu kısımdaysa yüz yirmi derece bu kısma kaldı. Benzer şekilde burası da yüz seksen yapması lazım. otuz derece buradaysa C kısmına yüz elli derece kaldı. Yazalım bunları. A takımını tutanlar yüz yirmi derece ile gösteriliyor. Dolayısıyla yüz yirminin katı, yani yüz yirmi ile orantılı bir sayı olacak. Sıfıra attığımızda on iki diyebiliriz. on iki ile orantılı. B, B'yi tutanlar otuz derece ile gösterilmiş. otuz ile orantılı olacak. Sıfıra attığımızda üç ile orantılı diyebiliriz. C'yi tutanlar yüz elli ile orantılı. Sıfıra attık, on beş x ile orantılı sadeleştirme yaptık. D de altmış derece olduğu için altı x diyebiliriz. dört ifade de üçe bölündüğü için hatta bunları biraz daha sadeleştirelim. Soru biraz daha kolaylaşsın. Her biri üçe bölünüyor. Demek ki A ifadesi üçe böldüğümüzde dört ile orantılı. dört K diyebiliriz. üçe böldüğümüzde bir K, üçe böldüğümüzde beş K, üçe böldüğümüzde iki K olarak gösterebiliriz. Devam edelim soruya. B takımını tutan öğrenci sayısı ile D'yi tutanların sayısının çarpımı, B'yi tutanlar ile C'yi tutanların çarpımı C'yi tutanların sekiz katına eşitmiş. sekiz çarpı C'yi tutanlar şeklinde. Buradan K'yı bulabiliriz. Birer K gitti. iki K eşittir kırk. K eşittir yirmi çıktı. Bizden istediği okulda kaç öğrenci oldu? Okuldaki tüm öğrencilerin toplamı şurada gösteriliyor. dört, beş, on, on iki K okuldaki tüm öğrenci sayısını verir bize. K'yı yirmi bulmuştuk zaten. Dolayısıyla iki yüz kırk olarak bulabiliriz.